Her başarılı erkeğin arkasında değil, yanında onunla beraber yürüyen bir kadın vardır.
Kader'in burada ne işi var ya?
Bırakamazdım vicdansızların eline. Yarın gideceğim. Öz ailesi kimmiş bulacağım. Onlara teslim edeceğim bu.
Mükemmel eş, mükemmel anne Berrak Tecer.
Karının 6 yaşında bir çocuğu daha var.
Berrak'la bizim başka çocuğumuz yok.
Demek ki doğurduğu çocuğun babası sen değilsin.
Kader zengin çocuğu muymuş? Hiç benzemiyor.
Nasıl oluyor zengin çocuğu?
Serhat her şeyi öğrendi. Kader'i biliyor.
Berrak! Kız mıydı, erkek mi?
Kız. Adının da Kader olmasını istedi.
Berrak! Kaya çabuk ambulans ara çabuk!
Anne! Baba nefes almıyor. Güllerimi ezme yeter.
Ezmem güllerini. Aşk insanın en zayıf halidir. Bir daha o tuzağa düşmem.
Güller ve Günahlar yakında Kanal D'de.